Ohoho.
Oğlum.
Benim olacaksın. Benim olacaksın.
Lan oğlum dur. Lan oğlum dur. Dur lan dur. Oh.
İşte dedem, kukletem nasıl?
Açtı seni açtı.
Selam millet.
Aha.
Selam.
Aleyküm selam.
Hoş geldin anarşik. Ne yaptın, toparladın biraz?
Ne yapalım işte, atlatmaya çalışıyoruz.
İyi hadi gel oyuncaklara bakalım çocuklar.
Erkeklere araba alacağız, kızlara da bebek, tamam?
Araba neymiş ya? Ayrıca bebek çok cinsiyetçi bir hediye.
E niye? Kızlar bebekle oynamaz mı?
Niye abi, mecbur mu?
Ya Zülfikar al şunu başımdan.
Dedem bu model böyle, buna yetişmenin imkanı yok. Buna hediye edeceksin, geçeceksin. Buna yapacak başka bir şey yok yani. Al.
Ya bir dur.
Vay. Sonunda adımı öğrendin demek.
Zaten bir tek adın güzel.
Ya hadi abi hadi çene yapmayın hadi.
Hadi.
Ne oluyor ya?
Aha. Noel emmi kafayı yedi.
Geç lan şöyle şerefsiz geç. Sakın ateş etme. Kapıları kapat. Ulan adi herif. Senin yüzünden bak girdiğimiz kılığa benim gibi delikanlı adama yakışır mı bu be? Ulan ekmeğinde gücünde adamım ben. Dört dakika geç kaldık diye yapılır mı lan bu?
Dedem bizdeki şansa bak. Hediye alak diye geldik, Noel emmi manyak çıktı.
Oğlum herif harbiden delirmiş, ne yapacağız?
Vallahi bu elindeki pompalıdan ben bir ürkmedim değil yani.
Ben vuracağım herifi. E şimdi biz de milliyetçi muhafazakar tandanslı bir insanız. Dedikodu olacak, mevzuyu ideolojik bir yere çekecekler, canımız sıkılacak.
Aynen. Aynen biliyor musun? Şimdi ben de hani bu adamı vursam olmaz. Neden? Çünkü Noel Baba dediğin, Santa Claus dediğin küresel sermayenin aşağılık bir oyunu aslında. Fakat bu bir kostüm. Dedem, bunun içindeki gariban da bizim insanımız ya. Yazık.
Babacığım ne diyorsunuz siz ya? Adama haksızlık etmişler, işten atılmış, hala küreseldesin.
Bir de üstüne adamı mı vuracaksınız?
Ya vuracağız derken öyle ayağından topuğundan falan. Şimdi gariban adamın kafasına sıkmak olmaz.
Yani buradaki asıl mevzu şahsı etkisiz hale getirmek.
Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi öldüreceğim. Ne haysiyet bıraktınız ne şeref.
Adamla konuşmayı deneseniz bir.
Onda doğru dedin.
Kardeş bir baksana.
Ne yapıyorsun lan?
Şey abi pardon ya. Bir şey olmadı değil mi?
Sakin. Şimdi sen bırak o elindeki silahı, adam gibi konuşalım. Tamam? Öyle etrafa kafana göre sıkarsan anlaşamayız.
Dedem bak ne derdin varsa anlat. Biz emekçi dostu insanlarız. Dinleriz yani. Tamam kurban oldum. Noel Baba'dır, Santa Claus'tur. Bunlar bizim renklerimiz değil mi? Santa Claus Antalyalı diyorlar. Doğru mu? Dedem bak sen o elindekini bırak. Biz senin ne derdin varsa çözeceğiz. Tamam mı kurban oldum?
Babacığım az sakin.
Dedem. Şişt. Hadi önce şu rehineleri bir bırakalım. Ha?
Ulan bu adam var ya. Benim üç kuruş param vermedi. Ulan benim oğlum hasta. Dört dakika geç kaldım diye işten attı beni. Kırk yaşındayım ben. Babam, anam, oğlum beni bu halde görürlerse suratıma tükürürler be.
Tamam da babacığım bu işler silahla çözülmez ki.
Tabii ya. Ya sen Noel babasın ya. Senin çocukları mutlu etmen lazım. Böyle elinde pompalı havaya sıkarak falan olmaz ki yani. Yanlış.
Sık birader, arkandayım ben.
Sen bir sussan mı ya? Sen bir kere bir susar mısın acaba ya?
Kardeşim adam haklı. Haklı adam. İsyan etmesin mi böyle sisteme?
Ya babacığım sen ona bakma, o yakmış tatayı, tamam? Onun kafa biraz gitgelli, anladın yani? Biraz terelelli onun kafa, anladın? Sakin. Ben şimdi alacağım o silahı, sen de sakin olacaksın. Kimseye de zarar vermeyeceğiz, tamam? Ama böyle yaparsan olmaz ki.
Yenisinin de, eskisinin de, tüm yılların
Sıfırdan bu geldiğimiz yıla kadar kaç sene varsa Allah hepsinin gelmiş geçmiş yedi bin türlü belasını versin dedem.
Kardeşim bak sana söz. Ne ihtiyacın varsa ben karşılayacağım, tamam? Ama sen de sakin ol biraz. Allah rızası için indir şunu ya.
Dedem ben şahidim. Ben şahidim. Kaç yıllık dedem bu benim. Vallahi her söylediğini yaptı bugüne kadar. Evse ev, işse iş.
bir baba evladına bir kilo portakal alamaz mı be? Ha? Yaşamak mı bu? Hayat mı bu be?
Ya babacığım onu demeseydin iyiydi. Yani portakal bizim biraz hassas meselemiz, biliyor musun?
Ya Noel dedem, bak hepimiz insanız. Varlık da bizim için, yokluk da bizim için.
Sen şimdi o tetiği çeksen, yarın haberlerde ne diyecekler? Noel Baba'ya hayat ağır geldi. Ondan sonra çocuklar ne düşünecek?
Üzülecekler, üzülecekler dedem. Ama en çok da senin evladın üzülecek.
Sakin kardeşim. Ah kardeşim ah. Ah kardeşim, ah kardeşim ah. Hadi şimdi polisler gelmeden toz ol buradan, tamam? Hadi.
Hadi dedem, hemen.
Hadi fırla fırla hadi.